bin beş yüz otuz dört yılında Kanuni Bağdat'a girdiği zaman ünlü Bağdat kasidesiyle bu büyük hükümdarı ilk selamlayanlardan biri olmuştu. Geldi Burcu Evliya'ya padişah-ı namdar diye başlayan ünlü kasidesiyle birlikte beş kaside takdim etti Kanuni'ye. Bu kasidelere bir karşılık olarak gönderilen daimi tahsisat beratı, Fuzuli'nin hayatını kolaylaştırmaz ama bu sayede türünün bir şaheseri olan ve Osmanlı lehçesini kullandığı şikayetnamenin yazılmasına vesile olur. Günde dokuz akçe gibi küçük bir meblağ almak için Evkaf dairesinin kapısından girer. Selam verdim, rüşvet değildir deyü almadılar. Hüküm gösterdim, faydasızdır deyü mültefit olmadılar. Dedim bu ne fiili hata ve çini ebrudur. Dediler, muttasıl adetimiz budur diye olayı hikaye eden mektup şu cümlelerle biter. Gördüm ki sualüme cevaptan gayri nesne vermezler ve bu berat ile hacetüm reva görmezler. Naçar terki mücadele kıldım ve meyusu mahrum güşe-i uzletüme çekildim. Meşhur mektup, Nişancı Celalzade Mustafa Çelebi'ye gitmek üzere katlanmıştır ama denize atılan bir şişe gibi her sahile vurmuştur onun selamı ve bu esenlik dileğini rüşvet değildir diye almayanlar her devirde olmuştur. İstanbul'un bütün divan şairleri ona nazireler yazdı. Kervanlar onun eserlerini taşıdı payitahta ama Fuzuli'yi İstanbul'a götürecek ne bir yol vardı, ne bir kervan, ne de bir hami. Matbaanın geniş kitlelere okuma imkanı sağladığı dönemlere gelinceye değin, doğuda da batıda da bilgin ve sanatkarlar ya bir hükümdarın ya da seçkin sınıfın desteğine muhtaçtı. Bir eserin makbul ve muteber olması da, alim ve sanatkarların geçimini sağlaması da her şeyden önce sultanın iltifatına bağlıydı. Bu iltifata ulaşmanın yolu hükümdara ya da devlet büyüğüne sanatlı ve övgü dolu kasideler yazmaktan geçer. Kaside sunan şairlere çoğu zaman gümüş akçe, nadir olarak altın sikke şeklinde ödenen bir caize verilir. İşte Fuzuli de uzun ömrünün her döneminde olduğu gibi Osmanlı döneminde de kasideler yazmıştır. Başta Sultan Süleyman olmak üzere Şehzade Bayezid'e, Osmanlı ricaline ve valilere.
Asıl şöhrete ölümünden sonra kavuştu. Tıpkı sessiz sedasız uzletine çekildiği gibi, divan şiirini zirveye ulaştıran bu büyük deha, bir yankı uyandırmadan sessiz sedasız öldü. Kimi şair tezkirelerinde ölümüne tarih düşülmese, tıpkı kaç yılında doğduğu gibi ölümü de bir tahminden ibaret kalacaktı. Hemşehrisi Ahdi Bağdadi'nin Göçti Fuzuli Marazı Taun'dan sözü, onun bin beş yüz elli altı yılında Bağdat'ı kasıp kavuran veba salgınından öldüğünü haber verir. Aşık Çelebi ise şu satırları yazarken Fuzuli'nin bu dünyadan göçüşünün üzerinden tam on üç yıl geçmiştir. Her sözü yanan parlak bir kandil, her noktası kıvılcım saçan bir ateş parçasıdır. Hazreti Peygamber için yazdığı kasidesi, edebi sanatlar ve hayal bakımından kusursuz, yüksek bir belagat örneğidir. Hala yaşıyor mu yoksa öldü mü bilinmiyor. Divan şairlerinin hayatını ve şiirlerini değerlendiren şuara tezkirelerinde çeşitli Fuzuli portreleri çizilir. Latifi, onun kendine has ve kişiyi ruhundan yakalayan bir üslubu olduğunu söyler, fakat kullandığı lehçe dolayısıyla acayip bulur. Kınalızade, onu şiir sanatında bir üstad ve ünlü bir şair olarak selamlar. Ahdi Bağdadi'ye göre kendine has bir tarza, tuhaf bir üsluba ve üç dilde şiir nazmına hakim bir sahibi marifettir. Ömrünün en az yirmi beş yılı Akkoyunlular, yirmi altı yılı Safeviler ve yirmi iki yılı da Osmanlılar devrinde geçen Fuzuli, onun çok sevdiği benzetmeyle söyleyecek olursak, içinde incisini taşıyan bir sedeftir. Mecnun, Leyla'nın mezarının başında kederli yüzüyle şöyle sesleniyordu toprağa. Ey toprak, göklere karşı övün. Çünkü o parlak inci senin bağrında gizleniyor.
O dünyadan göçtüğünde ise Fuzuli'nin şiirleriyle harmanlanan toprak sessiz sedasız açıldı. Benzersiz bir inci düştü Kerbela'nın toprağına. Eğer bir mezar taşı olsaydı, herhalde üzerine şu dizeler düşülürdü. Aşk imiş her ne var alemde, ilim kıyl kâl imiş ancak.